Ağa gelen var. Durun! Durun, ben kılavuz Hıdır.
Gel bakalım delikanlı. Ben Yüzbaşı Serdar.
Oğlum, sen mi kılavuzluk yapacaksın bize?
Kılavuz babamdı. O hastalanınca ben gelmişim komutanım.
Hoppala. Hoş gelmişsin Türkmen kardeş. <laughs> Ya kusura kalmazsan bir şey diyeceğim. Acaba sen bu kavanozun dibi gibi kalın kalın gözü camıyla bizi nasıl göreceksin, nasıl kılavuzluk yapacaksın ya la? Türkmen kardeş.
Gören göz olsaydı rüya görmezdik abi. Buraları ben ezbere bilirim. Hiç korkmayın.
Doktor, anladın mı?
Anladım abi. Gene bende patladı. Bu Türkmen kardeş çok filosofik cümleler kurdu. Kafamıza karışıklık yarattı. Ama anladım. Kendisine güvencim tam. Bu Hıdır kardeş bize Hızır olacak. Ama bizde Musa'ya benzer bir sıfat var mı? İşte orası meçhul. Türkmen kardeş.
Doktor, Hıdır seni etkiledi.
He. Hıdır kardeş, hakkını helal et.
Helal olsun abi. Diğer askerler nerede komutanım?
Bu kadar Hıdır.
Ben ordu geliyor sanmışım.
Hıdır, biz orduyuz işte oğlum.
Türkmen kardeş, iyi seçememiş olabilirsin. O yüzden ben sana anlatayım. Bak, aha da o. Aga, birinci ordu. Aga ordusu. Bu da Kordon. Benim dostumdur kendisi. Acayip derecede psikopat. Bazen bir psikopat oluyor. Ben bile korkuyorum yani. O da ikinci ordu. Psikopat ordusu. Geriye de ben kalıyorum. Namı diğer muhteşem derecede zekası ve algısıyla doktor. Deli ordusu. Allah'ın izniyle biz hepsine yeteriz Türkmen kardeş.
Tamam o zaman abi. Hadi düşün peşime.
Haydi düşelim.
E hadi hadi.
Haydi haydi.
Hayda hey. Hayda hey.